O zaman da faizler fırlıyor. Haliyle. Bir de bu bahisle borsa arasındaki farkı ben hiç çözemiyorum.
Ya saçmalama Teoman. Ne alakası var Allah aşkına ya? Hah, geldiler.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Yalnızlık çok iyiymiş.
Öyle mi?
Ama yani insanın canını yakıyor biliyor musun? Hayır madem bu kadar iyi bir şey, niye bu kadar canını yakıyor insan?
Dayı tekneye gidince bana hatırlat. Seni direkt denize atacağım, tamam mı?
Ben şimdi atlayayım o zaman.
Hop hop dur, ne yapıyorsun? İyice, iyice manyaklaştın sen, dur.
Ya
Dur bir ayıl, ayıl da bir konuşalım, tamam mı? <laughs> Gel şöyle. Ha, geç kaptan tut. Düşmesin. Ay Allah'ım ya.
Niye kimseye söylemiyoruz ya?
Çünkü güzelim hocan ve diğerleri Talip Bey falan pek iyi anlaşamıyorlar.
Ne alaka ya? Onlara ne?
Sonra anlatırım sana.
Hadi gel bakalım.
Şimdi şey yapma da sen. <laughs> Teşekkürler.
Evet.
Teşekkürler.
Hadi bakalım gidiyoruz.
Senin gelinin babası olduğunu bilmiyor yani.
Bilmiyor.
Ama onlar birbirlerini tanıyorlar.
Evet.
Allah Allah.
Ne oldu? Jet Sosyete senin zannettiğin kadar kalabalık bir grup değil. Hepsi birbirini tanıyor.
Senin peşinden gelmedi buraya yani.
Hayır, benim burada olduğumu bilmiyor ki.
Tamam canım ya, tamam. Nereden bilsin zaten? Sen söylemediysen.
Söylemedim Dilber. Öyle bir diyalogumuz yok onunla.
Tamam ya, bir şey demedik. Allah Allah. Ha. Aa, teknelere bak. Keyifsizin. Aa. Pardon.
Hepsi mutlu mu diyorsun yani?
He, ne olacaktı ki? Ya mutludur ya şımarık.
Ama sen dememiş miydin zenginlerin kaybedecek çok şeyleri var diye?
Ha, bir o var. Yani onda da onlar ne kadar kaybetseler zaten bizim seviyemize inemezler.
Evet, kalacak bir yer bulmak için cezaevinden yardım almazlar herhalde. Of, of.
Bu havuzda boğmalar falan hiç hoş değil yani. Hiç kaliteli hareketler değil.
Ya kaliteden değil, ben sempatik bir şey olsun diye.
Yapma.
Ne oldu çocuklar, gelmediler mi daha?
Vallahi hocam. Aha.
Ha.
Selam arkadaşlar.
Merhaba.
Selam.
Merhaba. Tatil nasıl gidiyor bakalım?
Nergis abla öyle bir çiftlikte kalıyoruz ki görmen lazım.
İnanılmaz bir yer.
Çiftlikte mi?
He. Dere var, salıncak var, domates, biber, üzümler bile kendilerinin.
Hadi canım.
Vallahi billahi.
Yalnız enteresan bir yemek oldu.
Evet, öyle oldu.
Piraye'nin burada olmasına kaç puan veriyorsun?
Biliyordum zaten.
Biliyor muydun?
Evet Dilber dedim ya, tanıyorlar aileler birbirlerini.
Ya gerçekten siz bir çiftlikte mi kalıyorsunuz?
He. Üzümler bile kendimizin, düşün.
<laughs> Hocam ya.
Bir arkadaşın anlatır.
Tamam.